Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bizler Allah için dua ediyoruz. Ya Rabbi kuraklık verme, Ya Rabbi bizi bu susuzluktan kurtar diye. Sadece kendimiz için dua ediyoruz değerli arkadaşlar. Allah Azze ve Celle mazlumun duasını kabul eder. Mazlumun duasının bir önceliği vardır. Biz su faturaları yükselmesin, kuraklık yaşanmayalım diye ilerleyen zaman içerisinde zor durumda kalmayalım diye Allah'a dua ediyoruz. Ya Rabbi bizi bu kuraklıktan kurtar diye, bu soğuk, azıcık biraz soğuklar gelsin, karlar gelsin, yağmurlar gelsin diye. Öte yandan Allah Azze ve Celle bir yandan da mazluma bakıyorum. Mazlum da dışarıda evinde sobası yoktur, hiçbir şeyi yoktur, ayağında çorabı yoktur, ayakkabısı yoktur. Orada dua ediyor. Ya Rabbi sen kar yağdırma, yağmur yağdırma, bizi zor durumda bırakma diye ya Rabbi. Allah Azze ve Celle hangisinin duasını kabul etsin? Yani düşünürsen gerçekten zor durumda birisi var. Bir de yarın öbür gün faturamız yükselmesin diye dua eden birileri var. Allah Azze ve Celle kimin duasını kabul etsin? Öyle ki Allah Azze ve Celle bizim onlara yardım etmemizi istiyor. <clears throat> Çünkü ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle der. Bismillahirrahmanirrahim. Zenginin malında yoksulun hakkı var. Hak ya. Benim 40'ta bir zenginliğim varsa, bir zenginliğim varsa 40'ta birini Allah için ben o yoksula vermek zorundayım. Gerçekten mağdur olan kişiye vermem lazım. Onun için kıymetli arkadaşlarım, öncelikle bizim onlara biraz yardım etmemiz lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle bunu ister. Allah Azze ve Celle mesela